Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda mezun grubu öğrencileri için hazırladığımız programdaki ikinci haftayı ya da üçüncü haftayı da diyebiliriz. Çünkü ayın on yedisindeyiz arkadaşlar. Çünkü ilk iki haftayı sadece ve sadece soru çözümüyle, e, yani hem konu birinci haftayı konu, konu çalışmasıyla, ikinci haftayı da e, soru çözümüyle e, yapmanızı, soru çözümü yapmanızı istemiştik zaten. Şimdi geldik üçüncü haftaya. Şimdi e, öncelikle şunu söyleyeyim. Geometriye yeni başlayacak olan arkadaşlar, yani stresli bir şekilde bana bazen şey mesaj atıyorlar, yorum görüyorum falan filan. Hocam yeni program istiyoruz diyorlar. İşte arkadaşlar, yani ben ayın on dokuzunda başlatsam bile şuradaki yazılan şeyler aynı olacak. Siz bu programa uyun. Şuradaki tarihlere takılı kalmayın. Yani siz ne yapacaksınız? Ee, geometri hiç başlamayan arkadaşlar, bu hafta başlayacak olan arkadaşlar. Mesela bu ayın on yedisi ya, e, siz iki hafta geç başlamış oluyorsunuz. E sen burası ayın on yedisi olacak mesela. Burası ayın e, yirmi dördü olacak. Burası da ayın kaçı olacak? otuz biri olacak. Yani sen iki hafta geriden gelmiş olacaksın. Ki zaten bizim programımız arkadaşlar geometride sen bu programa uyarsan, e, bu şekilde uyarsan böyle ne zaman bitiyormuş? Şubat ayının sonunda bitiyor. E sen iki hafta geç kaldın. E, Mart ayının ortasında bitecek o zaman. Tamam mı? Evet, bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde yaptığınız zaman Mart'ın ortasında da ya da en geç Mart'ın sonunda e, Nisan, Mayıs ve Haziran ayları kalıyor. üç aylık bir sürede de e, gayet de yeterli oluyor aslında. Hani geç kalmadınız ama hemen başlamanız lazım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. E, tabii biz program dahilinde çalışmak isteyen arkadaşlara bu şekilde bir program yaptık. Program istemiyorum diyenler programsız bir şekilde gidebilir. Bu benim uygun gördüğüm program. Şimdi e, aslında benim uygun gördüğüm program derken yani dershanede falan anlatıyoruz ya, işte bir hafta şu konuları anlatıyoruz mesela. Doğruda açı, üçgende açı, ek çizimleri mesela. Ha, bu iki hafta oluyor gerçi de. Sonra dik üçgen, öklit, özel, özel üçgenleri anlatıyorum mesela. Yani her hafta yani dershanedeki sıralamaya göre şey yapıyorum aslında size. Ee, o programı e, uyguluyorum arkadaşlar. Tamam mı? Faydasını görürsünüz. Evet, bu hafta ne yapacaksınız? P D F, şimdi bugün ayın on yedisi P D F yayınlaması günü. Zaten P D F'ler yayınlanmış arkadaşlar. Ee, şeyde bulabilirsiniz. Bu videonun açıklama kısmına da yazarım. Ee, açıklama kısmına da P D F, e, linki koyarım arkadaşlar. Linke tıkladığınız zaman e, oradaki P D F'i bulabilirsiniz. Hatta ilk P D F bitişikti. Ee, işte bölüm bir, iki, üç, dört, beş, altı yazıyor arkadaşlar. O P D F'i indirirsiniz. E, ondan sonra parça parçaydı. E, bir, bir, iki, üç, dört var. beş, beşinci bölüm ayrı, altıncı bölüm ayrı, yedinci bölüm ayrı bir şekilde oluyor. Sonrasında bunları da birleştirebiliriz ama e, şimdilik bu şekilde. Siz e, hepsinin birden de çıktısını da alabilirsiniz tabii ki.
Ve rehberlik günü, şu an size rehberlik yapıyoruz. Evet, ne yapacaksınız? Arkadaşlar bugün pazartesi. Bu, e, ben öğrencilerden bu sene değişik bir şey istedim. Ki bence yapabiliyorsanız eğer bu dediklerimin harfi harfine uyuyorsanız geometride hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ki geometri önemli derslerden bir tanesi arkadaşlar. Hem sayısalda hem de eşit ağırlıkta e, geometri otuz bandının üstüne çıkmanızı sağlayan derstir. otuz bandının üstüne çıkacak olan arkadaşlar da e, mesela eşit ağırlıktaki arkadaşlar e, hukuk adayı, sayısaldaki arkadaşlar da ne oluyor? Tıp adayı oluyor. Yani e, ilk on bin adayı oluyor diyeyim daha doğrusu. E, ilk on bin, ilk on bine girebilmek için de otuz bandının üstünde olmanız lazım. Ha, sınav çok kolay olur. O zaman otuz beş bandının üstünde olmanız lazım. Sınav çok zor olur. O zaman yirmi beş ile otuz bandı arasında yeterli olacaktır belki de e, matematik netleriniz arkadaşlar. Ama geometrisiz otuzun üstüne çıkmak imkansız. Düzgün bir şekilde benim programıma uyan ya da kendi programına uyan arkadaşlar ya da programsız bir şekilde ders çalışan arkadaşlar mutlaka mutlaka faydasını görür. En az beş neti garanti yaparsınız ki e, ben şunu söylüyorum. Benim konu anlatımlarını izlerseniz büyük ihtimalle benden dolayı demiyorum, farklı ders, e, farklı YouTube kanallarındaki hocalardan da dinleyebilirsiniz. Düzenli bir şekilde konu dinliyorsanız eğer ve emek harcıyorsanız büyük ihtimalle geometriden yani sekiz neti çok da rahat bir şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ya mutlaka ama mutlaka ders çalışmalarınız olsun. Ee, biz bunları şeye göre söylüyoruz ama e, bazı arkadaşların ihtiyacı olmayabilir. dokuz on on birde iyi çalışan arkadaşların bu şekilde konu anlatımlarına ihtiyacı olmayabilir. Kendisi de bir kitap açıp kitap üzerinden de çalışabilirsiniz. Hatta e, benim şu P D F'i indirip o P D F üzerinden de belki sadece çalışarak o konuyu da halledeceksiniz. Neyse. Şimdi P D F yayınlama günü tamam, bugün hallettik. Bir de rehberlik günü tamam, onu da hallediyoruz. Şimdi bir de ben ne demişim? Ayın on sekizinde öğrencinin ön hazırlığı. Arkadaşlar yani siz bu pazartesi geometri anlamında bir şey yapmayabilirsiniz. Ki yapmayın, farklı derslere çalışın. Ee, Salı günü de ne yapacaksınız arkadaşlar? Salı günü de e, o P D F'i çıkarttınız ya. Mesela bu haftanın konusu ne? Dik üçgen, öklit bağıntısı ve özel açılı üçgenler. Siz orada konu anlatımı da yazıyor. Oradaki konu anlatımını hızlı bir şekilde, ama bak hızlı bir şekilde, çok fazla oyalanmanızı da istemiyorum. Hızlı bir şekilde bir ön bilginiz olsun diye arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hem konuyu çalışın hem de soruları çözmeye çalışın. Yani bir soruya bir dakika vakit ayırın. Yani en fazla bir dakika vakit ayırın. Hatta e, otuz saniyede kırk saniyede olabilir belki. E, kırk saniye ayırdım mesela. kırk saniye içerisinde yapamadığın soruyu atla. Tamam mı? E, o bile sana çok büyük bir fayda sağlayacaktır. Ha, kırk saniye içerisinde ben buradaki mantığı kullanmamışım diyeceksin. Şu e, bizim çarşamba günü konu anlatırkenki şeyde aklına gelecek çünkü. Aa, ben bunu kullanmamışım. Demek ki bundan sonra bunu kullanma, kullanmalıyım diyeceksin ki orada kalıcı belleğe atıyorsunuz zaten burada. O yüzden ön çalışma benim için ciddi anlamda e, en önemli şeylerden bir tanesi.
Alıyorsun, çıktısını aldın. Dik üçgen, öklit bağıntısı ve özel açılı üçgenlerin konu anlatımına bakıyorsun hızlı bir şekilde ve oradaki soru çözümlerini de yapıyorsun. Bunu sakın ama sakın unutma. Ondan sonra geldik çarşamba günü. Hocam ben zaten şöyle demeyin. Ya dik üçgen sizin konu anlatımlarınızı çıkarttım <clears throat> ve ee, şey yaptım. Dik üçgen, öklit bağıntısı ve özel üçgenlere çalıştım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hiçbir sıkıntı yaşamasam bile, yani birkaç sıkıntılar vardır. Belki bazen uzun yoldan yapmışımdır. Ee, ne yapacaksın? Konu anlatımında da baştan sona kadar en ince ayrıntıya kadar açıp izleyeceksin. Ha belki e, bir buçuk hızını alıp da bir buçuk kat hızını alıp da o şekilde daha da hızlı şey yapabilirsin. İki sanırım çok hızlı oluyor. Hiç denemedim ama bir buçuğu da denemedim ama sadece yorumlardan görüyorum. E, bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama orada söyleyeceğim çok güzel mantıklar var. E, bence geometrinin en önemli konuları burada başlıyor. Bakın ek çizimler de önemli tabii de. Ee, en önemli konusu burada. Temel yapılarından bir tanesi. Geometride önemli olan dik üçgen, bir dik üçgen, iki üçgende benzerlik, üç üçgende alan. Bir de ek çizimleri bilmek lazım tabii. Bu konular arkadaşlar ileriki konuları da yapmanızı sağlayacak. Mesela dörtgenler konusunu yapmak istiyorsanız saydığım konuları iyi bileceksiniz. Dik üçgen seni hızlandırır. Ondan sonra üçgende benzerlik ve üçgende alan konusunu bildiğin zaman büyük ihtimalle çok fazla sıkıntı yaşamayacaksınız. Full e, tüm geometri konularında. E, hatta karşınıza çemberde bile dik üçgenle ilgili çok fazla soru çıkıyor. Çemberde çok hızlı olabilmeniz için bu dik üçgendeki ayrıntıları iyi bir şekilde bilmeniz lazım arkadaşlar. O yüzden lütfen ama lütfen bu konuda, özellikle bu konuda e, sen ön çalışma hazırlığı yaparken bu konuyu tamam anladım falan desem bile lütfen ama lütfen bu konuların videosunu izle ve videosunu da hiçbir saniyesini, hiçbir dakikasını lütfen ama lütfen kaçırma. Çünkü çok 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 önemli bir konu. Evet, ayın on dokuzu çarşamba günü siz sadece videoları izleyeceksiniz. Bu video dik üçgen videosunu, öklit videosunu, özel açılı üçgenler videolarını izleyeceksiniz. Sadece bu. Ondan sonra hocam kitap çözeyim falan filan değil. Videoları izledin, öğrendin. Tamam, dur. Ondan sonra ne yapacaksın? Geometri anlamında bir şey yapma. Ha, o gün içerisinde farklı bir şey yap. Mesela bir matematik çalışabilirsin ya da Türkçe çalışabilirsin, paragraf çözebilirsin. Sonra ayın yirmisine geldik. Bunların meyvesini alacaksın. Ayın yirmisinde ne yapacaksın? Geometrinin ilacı bizim olmazsa olmazımız arkadaşlar. Geometriyi yapmak istiyorsanız, geometrideki her tarz soruyu görmek istiyorsanız benim programımda söylediğim gibi kolay kitap, orta kitap ve zor kitap. Zor değil de ÖSYM sınavına en yakın kitap diyelim daha doğrusu. Bunlar mutlaka çözülecektir. Bizim kolay kitabımız neydi? Geometrinin ilacı. Hatta çözümünü de ben yapıyorum arkadaşlar. Hatta ısrarla şunu da söylüyorum arkadaşlar. E, matematikte de çözeceğiniz ilk kitap lütfen ama lütfen matematiğin ilacı olsun.
Çok faydasını göreceksiniz. Ee, hem hızlanacaksınız hem de yeni nesle çok güzel bir adımlar atacaksınız arkadaşlar. O yüzden bence bunda ilaçlara dikkat edin arkadaşlar. Tamam mı? Neyse, ayın yirmisinde ne yapacaksınız? Geometri ile ilgili bu konularla alakalı geometrinin ilacındaki soruları çözeceksiniz. Ha hocam cuma günü boş. Sen istersen ayın yirmisinde hepsini çöz. İstersen iki parçaya böl. Bak orada atıyorum on tane test var. beş tanesini burada çöz. beş tanesini burada çöz. Bu şekilde de yapabilirsin. İstediğin şekilde yapabilirsin. Yani burada cumayı ben boş bırakmışım ama sen cumayı bu şekilde beş beş yapıp ya da e, hepsini burada çözüp cuma gününde de farklı bir dersten soru çözümü de yapabilirsin. Gerçi böyle yaptığın zaman beş beş ayırdığın zaman da diğer geri kalan zamanda da daha farklı derslerde çalışabilirsiniz zaten. Orada da sıkıntı yok. Ondan sonra ne yapacaksınız? Ayın yirmi ikisi cumartesi günü sizin seçmeniz gereken bir kitap demiştim arkadaşlar. Sizin seçtiğiniz bir kitapta da yani orta seviyede bir kaynakta da ne çözeceksiniz arkadaşlar? Bu dik üçgen, öklit bağıntısı ve özel açılı üçgenlerle alakalı sorularınızı çözeceksiniz ve süper olacaksınız. Yani adım adım geometriyi iyi bir şekilde öğrenmeye gideceksiniz. Yani geometrinin zevkli kısımları buradan sonra başlıyor arkadaşlar. Ve geometrinin olmazsa olmazları da buradan sonrasında başlıyor. Bence en önemli konulardan bir tanesi. Ee, bu konuya da iyi bir şekilde hakim olmanızı istiyorum. Ee, kitaplardaki soruları çözerken mesela geometrinin ilacında çok fazla sıkıntı yaşamazsınız aslında. Orta seviyedeki kaynaktaki soruları çözerken lütfen sorularla biraz inatlaşın. Hemen çözüme de bakmayın. Tamam mı? Ee, ne yapacaksınız? İnatlaş. Oradaki inatlaşmak da, sorularla inatlaşmak da sana çok güzel şeyler katacaktır. Ee, bazen bir soruyla bir saat uğraşmak e, konu anlatımı dinlemekten daha faydalı olabiliyor arkadaşlar. O yüzden e, şey yapmanızı da istiyorum arkadaşlar. E, bu orta seviyedeki kaynağı çözerken de kitaplardaki sorulara kendinizi vermenizi istiyorum. E, ama bu kitaplara geçmeden önce size en büyük tavsiyemi vereyim. E, ve hep bu kulağınızın bir köşesinde, aklınızın bir köşesinde bulunsun lütfen. Soruyu yapamıyorsan nokta nokta nokta. Aslında boşluğu doldurdun sen de. E, hep söylüyorum ve hep de söyleyeceğim. Soruyu yapamıyorsan veril, soruyu oku. Tekrar oku. Mutlaka bir yeri kullanmamışsındır. Verilen bilgiyi kullanabilecek şekilde bir hamle yaptığın zaman geometride zor soru diye bir şey yoktur. Yapamadığın soru vardır. Yani oradaki bilgiyi kullanman lazım senin. O yüzden ne yapıyormuşsun? Soruyu yapamadığın zaman soruyu oku. Her verilen bilgiyi soru üzerinde kullanmaya çalış. Kullanmaya çalıştığın zaman otomatikman beyin çözüyor zaten arkadaşım. Tamam. Olay bundan ibaret. Ee, sizden isteklerim bu haftalık bunlar arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.